Abi bunu da konuşalım.
Konuşalım.
Ee, yine yeni yeniden Fenerbahçe'de teknik direktör arayışları başladı.
Yok.
Bunu niye koydum?
Ben
Ciddi bir haber olduğu için koymadım.
Yok.
Şimdi Clarence Seedorf gibi seksen tane hoca Fenerbahçe'ye gönder-, gönderilecek bu süre içerisinde. Hepimiz biliyoruz yani. En çok sevdiğimiz konu. Teknik direktör aramak Fenerbahçe'ye. Şu an herkes, herkes çok mutlu timeline'da.
Transfer ve yeni hoca konusu.
Hoca bütün, e, odalarda ben de dahil. O mu gelsin, bu mu gitsin, bu gelirse daha mı iyi olur, bu giderse daha mı iyi olur? Ee, abi Clarence Seedorf ya. Ne diyorsun?
Oyunculuğuna büyük hastaydım. Oyuncuyken çok büyük hayranıydım. Çok severdim oyunculuğunu. Ya bak şöyle söyleyeyim sana abi.
Sorayım sana.
Da, daha önce defalarca konuştuk bunu. Biz taraftar olarak futbolun kendisinden daha çok seviyoruz transfer dönemini, yeni hoca imzalama dönemini falan. Daha çok seviyoruz.
Yüzde yüz.
Dediğim gibi bu haberlerden milyon tane çıkacak şu anda. Şu, şu aralarda. Ee, hepsi yalan. Yani zaten bak bu Football News West Africa denen e, hesapla alakalı muhabbet geçen sene de yapmıştık. Bir ne haberiydi ya?
Ze-, zengin, söyleyeyim abi.
Bu, yani
Çok zengin bir, e, gi-, e, Ganalı iş adamını Fenerbahçe satın aldığı veya almak üzere olduğu habere çıkmıştı.
Da, Da, Dangote ya da Dangot falan diye ismi olan bir Nijeryalı zengin adam Fenerbahçe'yi satın alacak haberi yapmıştı herifler. Yani klip peşinde ufak ufacık bir Twitter adresi bu aslında.
Evet, evet.
E, kendilerini basın organı gibi lanse etmeye çalışıyor falan. Yani Seedorf, Midorf falan e, hiç beklemiyorum da seviyoruz abi, biz bunları tartışmayı seviyoruz ya. Yani e, taraftar da yalan olduğunu biliyor ama bana diyor transfer haberiyle gelin abi, bana at diyor, bana bir şeyler at. Her gün yeni bir isim gönder diyor. Ben bunu konuşmayı seviyorum diyor.
Tüke-, tüketmeyi seviyoruz abi. Yani hızlı tüketmek.
Tüketmeyi seviyorum.
Evet. Peki abi soralım. Madem hani insanlar da bizi izliyorlar. Zaten, e, bu konuyu konuşmadan geçemeyeceğiz. E, Fenerbahçe'nin hocası kim olur? Kim olmalı sence?
Ya kim olmalı konusuna sence fark eder mi diye cevap vereyim ben de.
Etmez.
Etmez. Ya bak Fenerbahçe'nin hocası kim o? Mesela şu anda en en yakın gözüken aday benim duyduklarım arasında Bilic. Yani ta yazdan beridir zaten bir muhabbeti var Bilic'in. Ama Bilic gel- gelirse en son Çin'de üçlü beşli oynattığını biliyoruz. Ondan önce de gene üçlü beşli bol bol oynattığını biliyoruz. Zaten Fenerbahçe kadrosuna bakınca Fenerbahçe kadrosunun şu anda üçlüden başka bir şey oynaması çok mümkün gibi gözükmüyor. Yani gelen herhangi bir hoca diyecek ki dörtlü oynamak için benim iki kanada ikişer tane bek almam lazım. Bir de yetmez. <laughs> Evet. Beşiktaş çok güzel disiplin etti çünkü. İkişer tane bek lazım diyecek. Orta sahaya göbeğe Gustavo'na alternatif veya Gustavo'dan formaya kapacak bir orta saha lazım diyecek. Santrfor lazım diyecek. Gelen her hoca. E ben de şunu söyleyeceğim. Ya bu adamları bu transferle Vitor Pereira'ya alsaydım, Vitor Pereira'ya destek olsaydım o da belki bir şeyler yapacaktı zaten. Yani olay dönüyor dolaşıyor yönetimin ne yapacağına. Hani bunu Pereira savunmak için söylemiyorum. Yönetimin ne yaptığını ne yapacağına bağlanıyor. Bilic de gelse, Löw de gelse ki gelmez.
Mourinho'yu da getirsen yönetim adam gibi destek olacak mı? Doğru transferleri yapacak mı? Medya ile ilişkileri doğru yönetecek mi? Yani şu halde ben Fenerbahçe'nin şu gidişatında hangi hoca gelirse gelsin hiçbir şey yapabileceğine inanmıyorum. Ama büyük ihtimalle Bilic gelecek.
Abi bir, bir, bir bomba, bir bomba bırakayım. Şöyle bir rivayet var Barış. Ben bunu Fenerbahçe açısından bir risk olarak görüyorum ama sonuçta, e, sanırım böyle bir noktaya gidiyor mesele. Başkanın kesinlikle bırakmayacağı söyleniyor. Ben zaten hayatı boyunca başarısız olmamış, e, birinin şu ortamda Fenerbahçe'yi başarısız olarak bir kere Fenerbahçe başkanlığını bırakmak istediğini eminim ama başarısız bırakmayacağından eminim abi.
Onu biliyorum.
O yüzden o şampiyon olayım da gideyim duygusunda. Çünkü kendi, kendi kişisel markasını da, ismini de, soyadını da Fenerbahçe'ye geldi, başarısız yaptı ve gitti dedirtmek istemiyor.
Yediremiyor.
O yüzden başkanlığı bırakmayacak.
Peki.
Seneye finansal fair play olmadığı için çok ciddi para harcayacağı, çok ciddi para
Onu söyleyecektim ben. Ben hep bunu diyorum. Başkan etrafını hep bunu anlatıyormuş. Gelecek sene elim rahatlayacak, cebim, ce, hani elimi cebime atabileceğim diyormuş gelecek seneler.
Bir de enteresan bir isimle konuştuğu söyleniyor abi. Daha önce Mesut'un teknik direktörlüğünü yapmış ve şu an İtalya'da aktif olarak hocalık yapıyor. Efsane bir isim.
Mourinho'yla.
Roma'da da biliyorsun ip üstünde arkadaş. Yani sene sonunda görür mü görmez mi bilmiyorum.
Ee, bak Mourinho'nun tam Türkiye Ligi zamanı geldi aslında. Yani o bundan sonraki transfer zaten ya Türkiye Ligi ya Katar Ligi ya Çin Ligi.
Yani, e, büyük ihtimalle sene sonunu görmeyecek Mourinho Roma'da. Çünkü Roma çok kötü gidiyor ve istediği ortamı bulamadı. Ben mesela isim üzerinden söylemiyorum. Ben Fenerbahçe'ye abi hücum oynatacak hoca istemiyorum. Fenerbahçe'ye takım savunmasını iyi yaptıracak. Doğru oyun oynatacak. Çünkü Türkiye Ligi'nde hücum oynaman, ofansif oynaman falan artık bunların devri geçti. Doğru oyun oynaman lazım. Trabzon gibi. Takım savunmasını iyi yapman lazım. Kolay gol yememen lazım. Ee, sanki Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarıyla örtüşebilecek bir hoca gibi. Seneye de finansal fair play olmadığını düşündüğümüzde ben, e, böyle bir birlikteliği olası görürüm. Tabii şartlara ve duruma bağlı olarak.
Ay.
Gelirse, gelirse kredi sağlar mı?
Ya bir şimdi Vitor Pereira açıklandığı gün şey demiştik hani maça üç sıfır yenik başlıyor demiştik, hatırlıyor musun? Geçmişi falan da var. Millet Bielsa bekliyor. Vitor Pereira açıklandı. Hani her maçını kazanarak gitmesi lazım. Ve nitekim dediğimiz gibi oldu da ilk tökezlemesinde yedik adamı. Ve toparlayamadı. Şimdi Mourinho'ya kolay kolay öyle saldıramazlar. Evet ama şu da var abi. Yani e, yapılabilecek eleştirileri de şimdiden ben kafamda kurabiliyorum. Bitmiş, Mourinho'dan geçmiş diye başlanacak. Oynattığı defansif oyuna söylenilecek. E yani Pereira ile alakalı da senin başında ilk olarak aa, takım savunmasını oturttu, takım mücadele ediyor falan diyorduk ilk üç haftada, dört haftada. Yani hiç kimsenin, bak şimdiden söyleyeyim, Mourinho gelirse Mesut'u oynatmaz. Buraya yazdığı derse. Aha bak buraya yazıyorum böyle.
Mourinho gelirse Mesut'u oynatmaz. Bu kadar da net söylüyorum.
Zaten Mesut'u oynatma, Mesut oynatması için bir Alman hoca arıyorlar ya işte Kenan Koçak'tır, Löw'dür, Daum'dur. Hani Mesut'a bir konfor alanı sağlasın diye bunlara bakılıyor.
Löw de oynatmaz.
E, Mourinho de bütçe ister diyor. Hayır arkadaşlar, Mourinho yani şu an Roma'nın bütçesini bilen var mı?
Geçti artık.
Roma'nın hangi şartlarla mücadele ettiğini bilen var mı? Öyle yıldız oyuncuları falan yok yani. Eskiden de onlar.
Mourinho ha, Mourinho'nun dev bütçe istemesi üç sene dört sene önceydi artık en son.
Chelsea zamanında falan da.
Yani artık o, o, o onu kaybetti zaten.
Aynen abi. Yani böyle bir isim ancak hani Löw'ü getirebilir mi bilmiyorum. O da yıllardan beri teknik direktörlük yapmıyor. Daum da öyle. Hani şu an öne çıkan isimler olduğu için söylüyorum. Ee, ama mesela ben Löw mü Daum mu dersen ben Daum derim abi.
Abi seyretmemişsindir. Şu videoya girmeden bir saat önce falan daha yeni post ettim ben de. Hani en çok konuşulan isimler, ben Bilic'in geleceğini düşünüyordum şimdi sen şunu söyleyene kadar. Ee, Bilic mi Löw mü konuşuluyor çünkü yoğun bir şekilde ve hani şey fantezisi var ya, Kenan Koçak gelecek sene sonuna kadar, Kenan Koçak Löw ardından gelip Kenan Koçak onun yardımcılığını yapacak falan geyikleri var böyle. Ondan bahsettiğim bir video yaptım abi on beş yirmi dakika. Bak şimdi Löw en son iki bin dört yılında kulüp hocalığı yapmış. Kulüp hocalığında en başarılı olduğu dönem Fenerbahçe dönemi. Ee, ardından on yedi sene asistanlığını da sayarsan, yardımcı teknik direktörlüğünü de sayarsan on yedi sene Alman milli takımında. Hani öyle bir organizasyondan kalkıp Fenerbahçe gibi kaotik bir ortama atacaksın adamı. En son kulüp hocalığı iki bin dört yılında ve bu adamdan başarı bekleyeceksin. Çok hayalcilik bence.
Abi şey e, yani bir kere zaten Löw e, yarışmacı hoca olmak istemediği için ya her hafta bir yeni bir challenge'a girmek istemediği için milli takım hocası oldu. Zaten bunu deklar etmişti zamanında.
Evet.
Şimdi böyle bir adamı getirdiğin zaman yani Fenerbahçe'den sonra herhangi bir takım çalıştırdı mı abi? Benim bildiğim kadar çalıştırmadı.
Hayır hayır çalıştırdı bak Fenerbahçe'den sonra.
Avusturya Wien'e mi çalıştı? Nereye çalıştırdı?
Abi bak Fenerbahçe şöyle hemen sana daha bugün videosunu yaptığım için söyleyeyim. Toplamda altı tane takım çalıştırmışlar. Fenerbahçe ikinci ya da üçüncü abi. Ve e, bak şimdi Stuttgart, Stuttgart'tan Fenerbahçe'ye geliyor. Fenerbahçe'den Karlsruhe'ye gibi, tabii Karlsruhe'ye gidiyor. Sadece yarım sezon falan kalıyor Karlsruhe'de. on yedi on sekiz maç kalıyor. Bir iki tane galibiyet oluyor. Adanaspor'a geliyor. Unuttun sen bunu. Devre arasında devre arasında Adanaspor'a geliyor.
Aa doğru. Doğru doğru. Doğru söylüyorsun.
Sadece beş maç hocalık yapabiliyor. beş maçta üç mağlubiyet, iki beraberlik oluyor. sıfır galibiyet. Adana'dan kovuluyor. Yani Aralık'tan Mart'a kadar Adana'da. Adana'dan sonra da Avusturya'ya gidiyor. İşte yok e, Avusturya bir yani Tirol bilmem ne falan bir şeyler çalıştırıyor. Hep bitik. Yani üç maçta bir galibiyet falan halleri.
Bu arada şeyi söyleyeyim abi. Daum'un oğlu bugün bizim Emre söyledi. Ee, o da Almanya'da yaşıyor. Futbolun içinde. E, Daum'un oğlu e, sanırım takımı doğru mu söylüyorum? Leverkusen olacak herhalde. Leverkusen'in e, scout ekibinin şefi.
Okey.
E, biliyorsun Daum'un Daum'un çok ciddi bir aynı şey gibi. Lucescu gibi abi çok inanılmaz bir scouting ekibi var. Ağı var. Yani hem Brezilya pazarına hem Güney Amerika pazarına acayip hakim.
Öyle iyiydi. Hala öyle mi bilmiyorum ama oğlu scout ekibi başındaysa hala öyle.
Oğlu evet, evet bugün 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 söyledi ve çok aktif bir şekilde de e, çalışıyormuş. Şimdi e, Ben mesela Daum'un o yönünü, şimdi Euro'nun da doların da arttığını düşündüğümüz noktayı söylüyorum. Çünkü çok kolay değil artık hazır futbolcu almak. dört beş milyon euroya futbolcu al, getir, oynat, mümkün değil. Şimdi gerçekten Elif Elmasları, Salah'ları, e, kimleri, yani doğru oyuncuyu ucuza bulma dönemi. Bunu yapacak bir yapı kurman lazım. Şimdi arkadaşlar soruyor hangi teknik direktör olsun diye. Şimdi arkadaşlar teknik direktörün teknik taktik anlayışını tartışabilirsiniz.
Hı.
İşte karizmasını tartışabilirsiniz. Başarısını tartışabilirsiniz ama bana soracak olursanız şu şartlarda gelen teknik direktörün çok iyi bir arama tarama ekibi olması lazım. Fenerbahçe'ye işte Altayları, Berke'leri, kimleri, Salah'ları, e, Elif Elmas'ları bulabilecek, ucuza bulabilecek bir ekip, bir organizasyon kuracak bir hoca olması lazım. İşin sağ tarafı zaten problemli. Görüyorsun sekiz tane hoca değiştirdik. Çok değişen bir şey olmuyor. Orada hocaların kalitesinden daha ziyade başkanın ve yönetim kurulunun arkasında durması gerekiyor. Hiç unutmuyorum abi. Hangi seneydi? Aykut Kocaman'ın son senesiydi sanırım değil mi? Fenerbahçe Ankara'da bir maç kaybetti ya. Gençler Birliği Ankara Gücü. Kocaman istifa etti, söylentilere çıktı. Hatta kapattı telefonları falan. Fenerbahçe çok kötü başlamıştı o sezona. İşte Aykut Kocaman ulaşılamadı, istifa etti, gitti, düştü falan filan.
Küstü, kayboldu iki hafta.
Oradan geri döndü. O takım ikinci oldu. Son maça kadar şampiyonluğu kovaladı. Ya bazen hocanın arkasında durman gerekiyor. Bazen. Bazen de durmaman gerekiyor. Hani onu tartışmıyorum ama.
Alper, burada konu şu. Türkiye Ligi çok komplike bir lig değil. Yani taktiksel ve minik detayların sonuç verdiği bir lig değil. Bak Trabzonspor'u hepimiz seyrediyoruz abi. Ben yani Trabzonspor affedersiniz bombok bir oyun oynuyor çoğu maçta.
Doğru.
Bugün de dahil en az yedi tane sekiz tane maçı var. Aslında yenilmesi gerekirken galip geldi. Niye? Çünkü birkaç tane oyuncusu şapkadan tavşan çıkartabiliyor. Oyuncu kalitesi bilmem ne falan ve bir hava yakaladı. Beşiktaş geçen sene çok aman aman bir oyun oynadığından falan değil. Oyuncuları çok güzel bir hava yakaladı. Birkaç oyuncusu normalin çok üstünde performans sergiledi. Ghezzal'ı, Rozier'si, Souza'sı, işte Larin'i bilmem ne, Aboubakar tabii ki. Bak, oyuncuların sırtında gidiyor. Pereira farklı bir şey yapmaya çalıştı. Pereira oyuncuların sırtında yürüyen bir takım yapmaya çalışmadı. Bir makine yaratmaya çalıştı. Yani bir teknik direktör takımı yapmak istedi.
Yüzde yüz.
Olmadı.
Bravo abi.
Türkiye, Türkiye'de doğru oyuncular bulacaksın. beş tane iyi oyuncu olacak canavar gibi Türkiye Ligi'nin üstünde. Her şekilde şampiyon olur.
Bir de şöyle bir şey var. Bence bunu da tartışıp kapatalım abi. Şu an aklı başında hedefleri olan, kendini geliştirmek isteyen, kariyeriyle ilgili büyüme planları olan hiçbir teknik adam Fenerbahçe tercih etmez abi. Çünkü Fenerbahçe tam bir teknik direktör öğütme makinesi. Yani buraya kimi alabilirsin? Ya gerçekten Daum Löw gibi artık ununu elemiş, eleğini asmış. Yani yıllardan beri çiftliğinde, e, oturup ah keşke Fener'e geri dönsem hayalleri kuran, e, camiada da, camiada da karşılığı olan, camiada da karşılığı olan, e, yaşlı bir teknik direktör getirmen gerekiyor.
Emeklilik öncesi bir, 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 bir kontrat daha yapayım.
Ya da abi çok büyük para vereceksin.
İşte Mourinho örneğini o yüzden verdim. Gerçekten kariyer düşüşe geçmiş ama büyük parayla tekrar kendi kariyerini ispat etmek isteyen, bu riski alabilecek deli bir adam getireceksin abi. Mesela Bielsa gelse hep konuşuyoruz. Fenerbahçe'de bu sene Bielsa gelseydi hep diyorlardı ya Bielsa kalibresinde. Ben sana söyleyeyim, Bielsa iki ayda falan tekme tokat bu medyayı falan dağıtır giderdi abi.
Abi kelimesi kelimesiyle bunu be-, herhalde beşinci kez falan söylüyorum değişik yayınlarda. Bielsa Eylül ayında istifa etmişti. Ali Koç'u rezil ederek istifa etmişti. Sen benim istediğim oyuncuları almadın.
Tabii canım.
Hani böyle böyle işime karışıyorsun falan ama basar giderdi yani. Ve dediğin gibi medya önünde rezil ederek yapardı.
Yüzde yüz.
Ee, yapacak bir şey yok Alper. Yani, e, Ali Koç'un başına yani ani bir uyanma yaşayacak belki. Bambaşka bir adam olacak. Ben artık maalesef çok bir beklentim yok bu yönetimden. Ben şey hayali kuruyorum. Çok adaylı bir kongre hayali kuruyorum artık. İki aday da değil. Üç dört tane aday ekipleriyle çıkacak, projelerinden bahsedecek. Biz ona göre oy vereceğiz. Ve Fenerbahçe değişik bir yola girecek. Gerçekten bir vizyon peşine koşmaya başlayacak.
Ee, Barış ağzına sağlık. Bu akşam ilk defa farklı bir konsept denedik. Benim de ilk hazırlık haftamdı. Ee, sosyal medyada e, haftaya damgasını vuran, bu videoda olduğu gibi haftaya damgası, damgasını vuran e, özel videoları seninle beraber değerlendirdik. Gündemi değerlendirdik. İnşallah bunu daha sık yaparız. Teşekkür ederim yayına katıldığı için.
İnşallah.
Bizi dinleyen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar.
Çok sağ ol.
Hepinizi seviyoruz ama Fenerbahçe'yi daha çok seviyoruz. İyi akşamlar. Yeni yayınlarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere.